Asist analiz ekranlarından herkese merhaba. Trabzonspor'da yaşanan tüm gelişmeleri Erdal Hoş'la beraber konuşacağız. Ama öncesinde abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Nasılsın? Eyvallah abi. Geçen hafta bir arada değildik. Ve 1,5 yıldır, neredeyse 2 yıla yaklaşacak yayın yapıyoruz. İlk kez bir bölümde beraber değildik. Özledin mi beni?
Özledim.
<laughs> Eyvallah abi, teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde de Trabzonspor'da.
Ama hakkını yemeyelim. İyi idare etti şey.
Evet, Yusuf'a da buradan teşekkürlerimi iletiyorum, sağ olsun. Kadememe girdi ve o açığı hızlı bir şekilde kapattım.
Ne haber? Ne var ne yok? Ne oluyor?
İyiyim abi. Fethiye güzeldi. Biraz tatil yaptım. O arada da tabii gelişmeler de yaşanmış.
Ülke futbolunda ne oluyor?
Ülke futbolu hareketli.
Hareketli mi?
Konuşulacak konular var ki yayına girmeden önce bu sabah da bir deplasman yasağı da geldi.
Ya sorma. Ya çok konuştuk onunla ilgili. Ya dünyanın en salak işi yani. En çok zararı da Trabzon'a var.
Ki Hacı Osmanoğlu da zaten seçilmeden önce de bu yasağı kaldıracağını ifade etmişti ama
Yani çok gereksiz bir şey.
evet, bu şekilde sanki ortada bir düşmanlık varmış gibi yaratılması
Çok gereksiz bir şey. Ya Allah'ım yarabbim ya. 2 sene önce Galatasaray gelmişti işte. Ne oldu yani? Nedir yani? Ya Trabzon'a zararı var bunun. Ya Trabzon'un şey yapması lazım.
kötü bir ima oluşuyor ister istemez.
Trabzon ne münasebet ya? Ne münasebet yani?
Sen sorunlu, suçlu psikolojisi atfediyorsun bir şekilde.
Tekrar tekrar aynı şeyleri konuşmaktan yoruldum ama gerçekten anlamsız bir şey yani.
Evet.
Çok anlamsız bir şey.
Ya sıcağı sıcağına bir gelişme olunca bunu da konuştuk ve çok da artık dillendirmeye, daha da uzatmaya gerek yok.
Çok hiç yakışmıyor. Hiç. Ya hani kaç kere daha konuştuk.
Tepkimizi de bu şekilde koymuş olduk. Umarız bundan sonra deplasman yasakları da tamamen kalkmış olur diyelim. Şenol Güneş'le alakalı geçtiğimiz hafta ben burada değilken huzurlu bir ortam yaratılması gerektiğini de ifade etmişsin abi. Çok kısa bir süre oldu peki ama bu huzurlu ortamın yaratılması için iyi bir başlangıç oldu mu? Bunu gözlemleyebiliyor musun? Duyabiliyor musun?
Ya iyi bir başta hoca mutlu. Bayağı da duygusal, heyecanlı.
Haberler geliyor o zaman içeriden.
Yani şey de kıskanmıştım ben Beşiktaş'a giderkenki gülümsemesini unutmuyorum. Kıskanmıştım yani.
Acıdır.
Hani kıskanmıştım yani.
Biraz. Tabii canım.
Ondan çok daha güçlü gülümsemeyle geldi yani. O yüzden şey.
Hocayı bu kadar heyecanlı bekliyor muydun?
Hayır, beklemiyordum.
Beklentin?
Ben hocanın kabul edeceğini de düşünmüyordum. Yani düşünmüyordum yani, hiç düşünmüyordum.
Türkiye şartlarında başka opsiyonu yok gibi geliyor bana. Belki yurt dışında zaten hala.
Ya ben artık çalışacağını düşünmüyordum yani.
Okey.
Bu sorumluluğun altına gireceğini düşünmüyordum hocanın, Allah var yani. O yüzden hep konsantrasyonumu Fatih Tekke üzerine, yani zihnimde hep Fatih Tekke uzun süredir öyleydi.
Bir enkaz mı devraldı peki?
Üzerine yoğunlaştırmıştım. Bir enkaz mı devraldı? Enkaz demeyelim ama bir yapı devralmadı. Bol miktarda kum, işte biraz çimento, biraz kireç, çimento eksik. Öyle bir şey devraldı. Bu malzemeler de tam şey değil, doğru. Yani son iki hamle olmayınca eksik kaldı biraz da malzemeler. Yani buradan pat diye bir şey çıkar mı? Pat diye bir şey çıkmaz. Ama ne olur? Devre arasına kadar gidecek. Ona bakacağız devre arası.
Malzemeden çok bir mimara da ihtiyaç vardı açıkçası.
Tabii o da hoca yani.
Bakalım o mimarlık zanaatini merak ediyorum.
Şöyle biraz hani sıfırdan başlama konusunda tam doğru isim Şenol Hoca mı ondan emin değilim. Eğer sıfırsa ki sıfıra döndü yani iş. Geçen seneki oyun gitti, Meunier gitti, oyun gitti.
Rakamsal da öyle abi. Son 6 maçta bir golüm var.
Doğru, doğru. Üretim de yok. Hani gol kaçırırsın da üretim de yok yani.
Rakamsal da 0 gözüküyor. Hazır böyle konuşmuşken, hoca demişken, mücadele demişken hemen bir Beşiktaş maçına da girmek istiyorum. Çok fazla girizgah yapacağımız konu başlığı da var ama Beşiktaş maçından ne bekliyorsun?
Ya Beşiktaş adına ne olacağı belli. Ne oynayacağı belli. Trabzonspor adına bir şey düşünemiyorsun yani. Kafanda oynayamıyorsun, gene oynayamıyorsun yani. Hani kadroyu düşünemiyorsun, bilmiyorsun ilk 11'i. Nasıl bir oyun, hemen öyle dikine oyun, önde oyun. Mesela Trabzonspor ön alan presi konusunda son derece ya yapmasın yani. Çünkü yapmaya çalıştığı her pozisyonda gol yiyor. Yapmasın yani. Mümkünse yapmasın. En azından şu aşamada yapmasın. Çünkü iki kişi pres yapıyormuş gibi yapıyor. Üçüncü kişi unutuyor yerini. Orada bir adam bomboş alıyor topu. Neyse hani hani öyle yapmasın mümkünse yani.
Bütün kaymalar dağılıyor.
Dağılıyor ve onu yapmasın yani. Bence yapmasın hani. Yani hazır değil çünkü buna. Belli ki hazır değil yani.
O zaman biraz daha kontrollü, önce durdur sonra vur deriz ya, bir tabir var ya.
Yani başka şu anda bir şey göremiyorum, bilmiyorum. Yani orta sahayı nasıl kurgulayacak? Şimdi ne problemi var Beşiktaş'ın? Atıyorum zaafları var mı? Var. O zaaflardan istifade edecek oyuncu sayısı az Trabzonspor'da yani ön alan hattında bilhassa. Ama şeyi bilmiyoruz. Cham ne kadar hazır?
Banza geldi.
Banza ne kadar hazır? Tek başına Banza birçok şeyi değiştirebilir mi? Bazen değiştirebilir. Bak tek başına Meunier birçok şeyi değiştirmişti yani.
Evet.
Yani sıfırı hiç değilse 30 yapmıştı. %30 yapmıştı. %40'a çıkarmıştı yani.
Ki bir sağ bek olarak ki hücum oyuncusu bundan çok daha fazlasını verebilir.
Fazlasını yere verebilir. Cham keza aynı şekilde. Son anda transfer olur mu? Böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Ama zorluyorlar anladığım kadarıyla ama gereksiz şeyler bunlar yani. Çok son anda bir şey zorlamanın anlamı yok.
Ya devre arasında da 3-4 ay var. Elde iyi bir kadro var.
Aynen.
İlk önce bunu bir bakmak, değerlendirmek lazım.
Bunu bir buna bir ama işte burada sıkıntı şu. Ülke gerçekleri var ya. Sen maç kazanmazsan sana alan açılmıyor.
Doyumsuzluk mu?
Anladın mı ne demek istediğimi? Maç kazanman lazım ki sana alan açılsın. Maç kazandıkça. Yani şöyle düşün, geçen sene Beşiktaş maçı, ikinci Beşiktaş maçında Abdullah Avcı için hani artık gidecek kalacak söylentileri başlamıştı mesela.
Evet.
Ama sonra ne oldu? İşte Meunier geldi. Kupada tur atlatıldı. Maç kazanılmaya başladı. O sesler azaldı. Kim olursa olsun maç kazanmazsan bugünkü cümlelerin hepsi yarın değişir. 2013'teki Şenol Hoca için Twitter'da yazılanlara baksınlar mesela. Herkes kendi yazdığına baksın mesela. Öyle değil, biliyoruz öyle değil, ne yazık ki öyle değil yani. Dolayısıyla o maç kazanmak için de ne lazım? Bak şimdi mesela şöyle düşün. Samsun deplasmanında Beşiktaş iyi mi oynadı?
Hayır.
Hatta kötü oynadı. Hatta Samsunspor çok iyiydi.
Skoru aldı, bekledi.
Ama bir sihirbaz, anlatabiliyor muyum? Bir çözdü. Şimdi bazen öyle şeylere ihtiyacın var senin. Öyle anlarda o anları değerlendirebilecek biri yok.
Trabzonspor'un sihirbazı yok mu?
Yok. En azından Çam'la şeyi bilmiyoruz.
Banza'yı.
Ötekiler değil. Var Nwakaeme o şey, emekli sihirbaz.
Peki genelde anlıyorum.
Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Mesela o anda çözülseydi yani o
Sen bir Hamşik arıyorsun abi. Sen
Ya, Hamşik de değil. Canini mesela atıyorum. Nwakaeme. Eski Nwakaeme. Doğru Nwakaeme. Yani öyle bir maç çözersen o maç sana 3 maç kredi olur. O 3 maçta takım daha kendine gelir. Sonra daha üstüne koyarsın. Böyle olmuştur hep yani. Bütün takımlar için böyle olmuştur. Ona ihtiyacı var Trabzonspor'un. Yani şu ana kadar izlediklerimiz arasında bu odur diyeceğimiz henüz çıkmadı. Yani Draguş da en azından merkezde oynadığında, tek başına oynadığında öyle gibi durmuyor. Mesela hala hani öyle vay be ne yaptı diyeceğimiz hala yani asla bence yani kalmamalıydı bu zamana kadar ama hala o isim vardı mesela, düşünebiliyor musun? Ya da Cihan.
Ya Bardi ile de alakalı gidip kalma durumu konuşuluyor ama kendisi kalmak istiyormuş.
Yok, kalacak. Kalıyor.
Tabii burada hocanın da tasarrufu önemli ki.
Ben hocanın da çok Bardi gitsin dediğini düşünmüyorum.
Hocanın. Lundstram'ın gitme durumu gerçek mi?
Bence yok. Şöyle düşünüldü doğal olarak, orada bir yığılma oldu. Yani Mendy'nin de orada oynayabileceğini varsayarsan 3 tane iyi adam, iyi para ödediğin adamı orada tutuyorsun. O doğru bir şey değil.
Ama ilk vazgeçeceğin isim de 2 ay önce transfer ettiğin yeni sezon planlamanın ilk başına koyduğun adam da olmaz yani.
Vallahi hata yaptıysan hatadan dönmek lazım.
Olmamalı.
Ben ne dedim? Nwakaeme'ye lisans çıkarmayabilirsiniz dedim mesela. Ben başka bir hata olarak baştan beri söylediğim Barisic. Baştan beri söylemiştim yani alınmaması gerekir, alınmaması gerekir, alınmaması gerekir diye söylemiştim. Hatta sadece burada söylemedim.
Eren'le rekabet edecek.
Hani onu da söyleyeyim.
Tabii ki.
Çok benim işlerim değil bunlar ama yapıyorum o işleri. Bir gün kovacaklar beni en son. Sen kimsin lan diyecekler yani.
Estağfurullah.
Yok diyecekler, bir gün diyecekler artık. Öyle bir baskı yapıyorum ki öyle bir oraya ona ulaşamayınca oradan da hani böyle şeyler yapıyorum yani. Almasın diye, çok alınmasın diye, neyse geçti.
Eren Elmalı'nın milli takım performans sonrasında herhalde bu düşüncen daha da bir pekişti.
Yok belki hani orada Barisic'in varlığı, bak biri alınmalıydı Eren'i.
Rekabet edilmesi gerektiğini okey.
Biri alınmalıydı ama bu Barisic mi? Yani onu izleyince neyse geçti şimdi, oldu olan oldu. İnşallah yanıltır beni. Şu olabilir ama iki forvetle oynarsın. Topu rakip sahaya yığarsın. Orada Barisic'in ortalarından istifade edersin ama sadece o. Sadece o yani. Sadece onun için bir oyuncu almak doğru mu bilmiyorum.
Ki bunlar da
Sadece onun için zaten Nwakaeme aldım.
2 milyon euro maliyetle başlıyor abi.
Çok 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 çok. Yani o yani fena bir transfer dönemi geçmedi diğerleri itibariyle ama bu Nwakaeme, Barisic, Lundstram.
Hepsi Nwakaeme'si, Lundstram'ın, Barisic'i.
Lundstram'ı hala demiyorum. Çünkü Lundstram alındığında muhtemelen şey yoktu. Okay gündemde yoktu yani.
Okay, evet.
Şimdi hani Lundstram'ı almışsın, Okay çıktı, Okay'ı da alayım. İşte bak bu obezlik. Orada haklı taraftar. Bu obezlik. Aldım, yaptım, bir tercih yaptım. Bununla devam edeceğim.
2 hafta önce bu soruyu sana
Ha, Okay yerli. Şu anda Okay en doğru transfer gibi görünüyor. İnşallah öyle devam eder bu arada. Ama onun bile bir basit eksiği var bence mesela. Bir basit eksiği yani.
Mesela oyuncuların bireysel gelişim konusu. Mesela Okay'ın baştan beri ben Trabzonspor'da oynadığı dönemde de hep şikayet ettiğim şeydi. Beyniyle bedeni ayağı arasındaki mesafe çok uzun demiştim. Şöyle ne yapması gerektiği çok belli. Fakat onu o ilk anlarda, topu kaptığı anda, aldığı anda o karar süreci böyle 2-3 saniyeyi buluyor ve orada çok çok zaman kaybediyor. Şey diyecekler, onu da yapsa zaten burada olmazdı. Gerçekten olmazdı. Onu da yapsa hiç buralarda olmazdı gerçekten yani. Öyle nitelikli bir adam. Fakat bu halledilebilir bir şey. Ve bizim Türk futbolcular bunun için hiç uğraşmıyorlar ya. Bu çok basit bir şey.
Topa çok fazla temas ediyorlar. Topla çok fazla süre geçiriyorlar.
Aynen öyle. Hemen, hemen. Ya koşacaksan, yani topla gideceksen hemen git. Vereceksen hemen ver. Ha orada mesela şey de var. Diğer oyuncular mesela şöyle bir şeye dönüşmüştü son haftalarda iş. Yani geçen sene yoktu bu, Allah var şimdi yani. Son haftalarda şuna dönüşmüştü. Biri pası veriyor birine. Sonra hadi yap ne yapacaksan. Öteki ona veriyor, hadi yap ne yapacaksan. Öteki ona veriyor, hadi yap ne yapacaksan. Yani böyle değil ki bu. Ve bunu yani neyse yani oldu şimdi.
Futbol böyle bir oyun değil.
Yani geçmişin üzerine çok olumsuz konuşmak da doğru bir şey değil yani. Olan oldu.
Orta sahada çok fazla ismin var olmuş olmasındaki sebeplerden birisi de şu bence. Abdullah Avcı geçen sene çok fazlasıyla Mendy'yi stopere çekmişti. Bunu gerçekçi iyi bir opsiyon olarak bence hala düşünüyordu ve orta sahadaki çeşitliliği bu yüzden artırmak istedi. Ozan'ıyla, Okay'ıyla, öncesinde yine Lundstram'ıyla
Ozan'la Okay yerli olduğu için hani muhtemelen bunu şey olarak gördüler. Yani o fırsat gibi gördüler.
fırsat gibi mi?
Mendy'yi öyle düşündü mü? Yok vallahi öyle demedi yani, basın toplantısında soruldu hani o oteldeki şeyde.
Söyledikleriyle yaptıkları çok çelişmedi mi?
Evet, zaman zaman çelişmeye başladı. Evet, son zamanlarda çelişmeye başladı.
Peki.
En kritik anı aşamadı hoca. O kritik şampiyonluk sonrası bence. Sonrası bile şey değil. Bence Beşiktaş maçı öncesinden itibaren bu sene o kritik anları aşamadı hoca.
Şimdi maça dönecek olursak da hakem de Ali Şansalan, çok fazla hakemlere takılır mısın?
Ya hakem ne yapacağız hakem yani? Ne yapacağız?
Takılır mısın?
Kim olsa ne diyeceğiz mesela? Hakem bu. Ne olacak o zaman?
Seni rahatsız eden bir konu mu diye merak ettim.
Yok canım. Ya niye rahatsız ettik hakemin kim olduğunu?
<laughs> Bilmiyorum.
Ben yeni hakemlerin çoğunun isimlerini bile bilmiyorum, tanımıyorum yani.
<laughs>
Ali Şansalan'ı biliyorum.
Serdar Saatçı transferini nasıl yorumluyorsun? 2,5 milyon euro bonservis, 21 yaşında Türk. Bir fırsat transferi miydi yoksa ona
Yani benim bildiğim scout ekibinin önerisiyle, yani Abdullah Hoca'nın çok istediği bir oyuncu değildi bildiğim kadarıyla yani. Bildiğim kadarını söylüyorum yani. Tam tersi scout ekibinin hani gelecek adına da yatırım olur, yerli vesaire diye düşündüğü bir isim. Bu transferler hep doğru mu çıkar? Çıkmayabilir. Yani bazen çıkmayabilir ama mantık olarak yanlış bir transfer değil.
zaten 2 milyon euro Barış'ça maaş vereceğime 2,5 milyon euro Serdar'a 21 yaşındaki bir adama bonservis veririm.
Gibi. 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 Gibi.
Ki zaten yatırımda bonservisi yapmak gerekiyor.
Gibi. Yani o işte o bak o geçen sene devre arası alınmaya çalışılan sol bek alınsaydı Eren'le rekabet çok iyi olurdu. Tam da olmak üzereydi o mesela.
O zaman gerçek rekabetten bahsedebilirdik yani.
Serdar Saatçı'nın Trabzonspor'a, evet, Serdar Saatçı'nın Trabzon'a gelişi esnasında bir açıklaması oldu.
Trabzon'a gelişi esnasında havaalanında
O açıklaması Trabzonspor taraftarı tarafından da tepkiyle karşılandı ki ilk önce biz seni sahada görelim. Beşiktaş'tan daha büyük bir kulübe geldim söylemi. Zaten Beşiktaş tarafında bir tepkiyle karşılandı. Bunu kabul etmemiz lazım. Trabzonspor taraftarı da eski Türkiye olsa, bence bundan 20 yıl önce olsaydı herkesin mutlu olabileceği, belki de bundan keyif alabileceği bir şeydi ama günümüzde artık böyle şeyler çok da keyif veriyor mu ya? Ne diyorsun?
vermiyor ama ben Serdar'ın o amaçla söylediğini düşünmüyorum. Yani hani Trabzonspor Beşiktaş'tan daha büyük kıyaslaması yaparak onu düşünmüyorum.
Tabii ki. Gidiş.
Çocuklar Türkçeyi çok iyi bilmiyorlar ne yazık ki.
Hı.
Hatta okuduklarını da anlamıyorlar. Gençler gerçekten anlamıyorlar. Yani bazen bakıyorum ya gerçekten oğlum o yazıyı okuyup onu mu anladın ya da o cümleyi duyup onu mu anladın diyorum yani. Gerçekten anlamıyorlar. Niye? Çünkü her şey teste döndü. Cümle kurulmuyor, cümle yazılmıyor. Kısa cümleler, selam ne haber, cümle kurmuyor. Dolayısıyla Serdar'ın orada bir ifade hatası var. Yoksa onu kastettiğini hiç zannetmiyorum. Daha anlamına yine anladın mı?
Hı.
Yani Trabzonspor'da büyük kulüp demek istedi bence. Yani onu takılacak bir şey.
Gidiş süreci biraz sancılı olduğu için muhtemelen ona ithafendir ama
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Çok ciddiye almamak lazım. Futbolcuların ne dedikleri değil, ne yaptıkları önemli.
muhakkak ki
Yani ben futbolcu olsam hiç konuşmam yani. Hiç konuşmam. Gerçekten hiç konuşmam.
zorunda olmadıkça.
Hiç konuşmam. Hiç, hiç, hiç. Ya top var benim ayağımda. Ben topla konuşurum. Hepinizi sustururum. Yani. Herkesi sustururum yani.
Serdar'dan ben çok ümitliyim.
Sen de mi ümitlisin?
Ümitliyim abi Serdar'dan.
Yani ekip de ümitli. Çok ümitli.
Geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde de Real Madrid maçlarında, Napoli maçlarında oynadı. Ligde formayı kaptı.
Yani ekip de ümitli. Ha bazı arkadaşlarımız çok şey yani sosyal medyadaki arkadaşlarımız çok olumsuz bakıyorlar. Bir tane doğru yok burada ama ekip ümitli, Serdar'dan ümitli.
Bakalım performansı sahaya nasıl yansıyacak. Transferin
Transferi kapattı Trabzonspor herhalde.
Gifi Orban iddiası
İddia değil, gerçek yani ama kontenjan. Yani orada ne yapılabilir?
Denswil'den çıkmak istiyordu en son Trabzonspor.
Hani Denswil'den çıkamazsın. Bir de bu saatte feshedersen de başka sıkıntı var. Bu saatte feshedersen FIFA'ya başvurabiliyor bildiğim kadarıyla.
Ya zaten evet, çok kısa bir süre kaldı.
Kaldı. Burada mağdur etti beni diye başvurabiliyor. Ancak bir kiralık gönderebilirsin.
Avrupa'da transfer dönemi kapandı.
Hani yani atıyorum Lundstram.
O da zor yani söz.
Ya şöyle içeriden kulüplerle anlaşıp hani belki şuna yani parasını ben ödeyeyim sen de oynasın. Hiç değilse oynasın denebilir.
Evet.
Böyle bir çözüm üretilebilir mi?
O da oyuncu kabul ederse tabii.
Ama yani bu alacağın adam tam ilaç dediğin adam mı bilmiyorum. Yani şöyle iyi adam kesinlikle fırsat transferi. Ama kenar mı vesaire mi orada ben emin değilim, bilmiyorum.
Kenar forvet abi.
Oynar mı orada?
Yani ama ne oyna çizgiye bastıracaksan oynayamaz. Çizgiye bastırmayacaksın.
Şenol Hoca forvetlerin birini çizgiye bastırmaz zaten.
Heh.
Bir tanesini asla bastırmaz yani.
Bir Larin gibi.
Evet.
Larin gibi bir oyuncu.
Ama işte onun için şey var. Draguş var diyoruz.
Evet.
Ama olabilir yani. iki tane de olabilir.
Ligde uzun.
Bu ligde uzun.
Ya olursa o olacak zaten ama bu saatten sonra olur mu diye ümitli, o ümitsiz ben çok bekledim. Gençliğimde sabahlara kadar son dakikada neydi? Elçilik açıldı, açılmadı, elçilik kapandı, anahtarı geldi. Büyükelçilikte noter bilmem ne falan. Taraftarın o şeye girmesini istemem yani. Şöyle en kötüyü düşünelim. Sadece şöyle bir problemimiz var. Takımın moral bulması için, bazen inşa olması için takımın şeye ihtiyacı var. Galibiyete ihtiyacı var. Galibiyetlere ihtiyacı var ki hoca moralli olsun, yardımcıları moralli olsun, teknik başkan ki en çok o hak ediyor. Ya olağanüstü. Ya evet yani birçok hatası var ama gerçekten samimi adam ya. Çok çok. Ya bu kadar fedakarlık bu zamanda gerçekten zor yani. Gerçekten zor. Onun morale ihtiyacı var. O yüzden skora ihtiyacı var. O yüzden öyle bir adam olursa çok iyi oynamadan da skor alıp bazen o seni inşa ettirebilir. Hani o yüzden istiyorum. Yani yoksa hani bu sene şampiyonluk falan beklediğim için değil. Ya da anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Evet.
Takımın inşa sürecinde de bazen skora ihtiyacım var. Mesela Abdullah Avcı'nın ilk senesi. Devre arası şey alındı. Bakasetas. Onun skorlarıyla biraz daha Abdullah Avcı'nın özgüveni yerine geldi. Taraftarından olabilir. Oyun kötü ama hani olabilir. Niye? 1-0 1-0 kazanıyordu çünkü. O 1-0'ları hatırla mesela. Bakasetas'ın şutu. Nwakaeme'nin sihirbazlığı. Öyleydi mesela yani onlarda.
Evet.
Dolayısıyla hani şu anda olursa o itiraz etmem buna. Yani bir oyuncuyu kiralık gönderip ücretini ödeme noktasında hem orada oynama fırsatı bulursa eğer öyle fazlalık varsa onun kararını da Şenol Hoca verecek. Bu tip konularda Şenol Hoca çok kolay karar vermiyor. Mesela onu başkana biri söyledi mi bilmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Bak camia bilgisi, akıl, bak bunlar çok önemli şeyler.
Son Beşiktaş
Şenol Hoca'yı tanıyan, o daha başkana ilk günden bak hocanın şöyle bir şeyi vardır. Transfer konusunda çabuk karar vermez, kolay karar vermez. Genelde havet der. Yani anlatabiliyor muyum? Hem evet hem hayır der. Çünkü tüm yönlerini şey sana bırakır kararı. O süreç uzar. Bu biraz böyle oldu galiba mesela yani.
zaten bütün yetki teknik direktöre bırakılmamalı gerektiğini sen söylemiştin transferde.
Asla, asla, asla.
Ki bu yapıya da uygun bir isim.
Şenol Hoca da mümkün olduğu kadar şey almıyor.
Sorumluluk.
Mümkün olduğu kadar almıyor. Eskiden öyleydi. Hala öyle mi bilmiyorum ama mümkün olduğu kadar almaz sorumlu.
Son Beşiktaş dönemindeki o sezon başı transfer dönemindeki o korkunçluğu aldım almadım bilmiyorum ama korkunç bir dönem.
Aldı mı? Bilmiyoruz. Orayı tam bilmiyoruz mesela. Hani evet, orayı tam bilmiyoruz.
Amartey'ler olsun, gelen Chamberlain olsun. Kim değil kabul ediyorum ama zaten sakatlık sorunu olan
Chamberlain kötü adam bu arada. Mesela şöyle düşün. İşte onu bilmiyoruz da. Bak bu ölçülebilir bir şey değil. Mesela Redmond'dan sonra Chamberlain denenmez mi?
ya kağıt üzerinde evet.
E işte yani dolayısıyla hani onun tüm şeyini ölçebilecek biz olduktan sonra konuşuyoruz. Hani Chamberlain'i niye aldın? Alındığında diyen var mıydı Chamberlain'i niye aldın diye? Yoktu yani. Var mıydı, sen var mıydın?
Ya ben o taraftaydım.
Yok, anlıyorum senin zaten ama işte hani o gün için yapılabilir bir tercih.
Hı? O gün şartlarına göre.
Bence hala kötü bir oyuncu değil bu arada yani.
Ya Orban kimden çıktı bu isim? Scout ekibinden mi çıktı, hocadan mı çıktı bilmiyorum ama
Karşılıklı. Yok, hocadan çıkmadı yani. Hiç Ne Abdullah Hoca'dan çıktı ne Şenol Hoca'dan.
Okey. Üçüncü haftada Strasbourg karşısında geriden gelip Lyon maçı kazandı.
Evet, iki gol attı.
Orban'ın o maçı ben canlı izlemiştim. Yani canlı derken evde yani o mücadeleyi takip ettiğimde Orban'ı o gün bir kat daha beğenmiştim ki
Aa. Hadi dua et bir mucize olsun. Mucize demeyelim, ne diyelim, bir olağanüstü. Yani olağan durumda yok şu anda, onu söyleyelim.
yani Lyon elden çıkartmaya okeyse gerçekten bu şimdi olmasa bile devre arası için söz kesilmeli. Ben sana bu kadar söyleyeyim.
Peki söyledik.
Aynen. Böyle söylemiş olalım.
Kefili sensin.
<laughs> Aynen öyle. İşler kötüye giderse ilk beni bulabilirsiniz. Şenol Güneş'in imza attıktan sonra yaptığı bazı açıklamalar var. Onlardan bir tanesi de aslında en çok dikkat çekici olanlardan bir tanesiydi. En azından benim nazarımda. Altyapıyı kesinlikle ihmal etmeyeceğiz. Hepsini değerlendireceğiz ki bu isimleri de saydı. Poyraz olsun, diğer bütün isimleri de saydı. Buna inanıyor musun böyle bir süreçte?
Ya şöyle, geçmişte öyle çok Şenol Hoca genç oynatan bir hoca değildi. Allah var şimdi. Tıpkı Abdullah Avcı gibiydi yani o konuda. Puan bazlı bakardı. Ama şimdi biraz daha farklı bir Şenol Hoca görebiliriz. İnanıyorum ama ben yine de Poyraz'ı kiralık verirdim. Oynayabileceği bir yere. Mümkünse Avrupa'ya. Bunu 50 kere söyledim yani. Şöyle bir organizasyona ihtiyacımız var. Ama yani organizasyon, organizasyon, organizasyon. Bunun için görevli adamlar o işi organize edecek. Poyraz'ı götürecek Avrupa'da. Bir ikincilik, üçüncülük takımında. Hatta o takıma para verecek, o takımla anlaşacak. Orada Poyraz biraz yurt dışını görecek, dışarıyı görecek. Farklı insanlar farklı kahveler içecek. Kahvede oturacak. İnsanlar nasıl yaşıyor? Çünkü hayat, futbol dediğiniz şey mukayeseyi bilme şeyi. Bu sadece Poyraz için değil, Trabzonspor için bir sistem, bir model, böyle bir arayışa girmek lazım ama bunlar hep böyle pat diye olacak şeyler değil. Bu kongreden sonra belki hani daha o konuda Sayın Başkan böyle bir ekip falan organize eder. Belki orayı da derler toparlar.
Var mı aklında böyle bir şey sence?
Var var. Yani Sayın Başkanım var.
Zamanında bunu bahsetmiştim 3-4 hafta önceki bölümde de Ali Koç Almanya'dan mı Hollanda'dan bir takım alacağım demişti.
Bunu herkes söylüyor bir türlü yani.
7 yıl oldu.
Kim yaptırmıyor biliyor musun?
<laughs> 7 yıl oldu, hiçbir şey yapmadı.
Kim yaptı? Menajerler yaptırmıyor.
Evet.
Gerçekten menajer. Bu böyle bir pazar bırakılır mı?
Çok çok inanılmaz paralar dönüyor ya.
Ya bizim pazarımız korkunç bir pazar yani. Mesela bazen şey diyor ya, UEFA Türk futbolu falan. UEFA deli misin ya? Burası çok güzel bir pazar yani. Sürekli ciro var, sürekli hareket var, alışveriş var. Piyasa hep canlı abi.
İrfan Can ve Cengiz'in menajeri aynı. Gönderecekti birisini. Göndermek istiyordu. Yani transferini Avrupa yaptırmak istiyordu. Yaptıramadı. Kerem'i götürdü mesela. İlla birisinden çıkartacaktı.
Hareket.
O denklemde Kerem'i çıkarttı mesela.
Bu arada menajerler kötü diye demiyorum bunu. Adam işini yapıyor yani.
Tabii canım.
Yani tüccar ve çok para kazanıyor. Yani ne diyeceksin, adamı suçlayamayız yani.
Ya futbolcular da keza hak ettiğinin fazlasını kazanıyorlar.
O kadar. O kadar.
O da öyle bir şey. Biraz Eren Elmalı'nın da hakkını verelim. Şu milli maçtan tam veremedik.
Verelim ama süreklilik.
Tabii.
Yani süreklilik.
Ya Ferdi sakat olmamış olsaydı izleyemeyecektik o bölgede.
Neyse önemli değil, süreklilik. Yani bu sürekliliği korursa inşallah
Umarım Barış için gelmesi belki de etkilemiştir.
Temposu, fiziği Eren'in önemli yani, şey yeterli. Biraz basit hatalar.
Umarım.
Bazen çok basit top kontrolleri falan çok basit. Bir de şut. Abi şut çalış ya. Gözünü seveyim. Şut ve orta çalış ya.
Geçen seneden beri üstüne bastığım konulardan bir tanesi abi. Umarım kendini geliştirmeye devam eder diyelim. Ekleyeceğim bir konu başlığı var mı?
Yok. Sadece şeyi söyleyeyim. Ya şeyi bekledim mesela. Aşağı yukarı ortalaması 20-25 bin kişi izliyor değil mi bizim yayınları?
Tabii 25'te geçiyoruz.
20, 20, 20. Ya bir kişi şunu düşünmeliydi. Hiç değilse bir kişi düşünmeliydi diye düşünüyorum. Bak şimdi. İlk dönem ben Abdullah Avcı gitmesin diye uğraştım. İlk gitmedi değil mi?
Doğru. Doğru.
Uğraştım. Bir an için o dönem gitmediğini düşünelim. O sene sene sonuna kadar kaldı. O yaz transferi yaptı. Ekim ayında yine olmuyor. Olmayabilir, olmayabilir, olmuyor. Giderdi ve en azından bu kadar erken gelmezdi. Bir 4 sene geçerdi aradan.
Bitirirken tam bitirmek lazım. Böyle yarım bitir.
Bir görmek lazım.
Trabzonspor yarım bitirdi o dönemde.
Şimdi dün bir arkadaş dedi ki ben olsam başkanın yerine Beşiktaş maçından sonra, yani kupa maçından sonra Abdullah Avcı'yı gönderirdim. Ben de dedim ki maçtan sonra ben bile öyle düşündüm yani. Allah biliyor yani ben bile. Ama o gün gitseydi ve yeni hoca geldi. İşler gene kötü gitti. Nisan'da gene biz Abdullah Avcı'yı konuşuyor olabilirdik. Böyle bir şey futbol çünkü. Ben biliyorum bunları yani.
Yani sonuçta Şenol Güneş'in Trabzonspor'daki 5. dönemiyken Fatih Terim 4 kez Galatasaray hoca olmuşken
Onlar hak ediyor. Hani daha başka ne örnekler buluruz onu?
ya o denklemde Abdullah Avcı da kendini bir şekilde içeriye atar diye düşünüyorum. Bir skor tahmini alayım ya.
Yok. Yok.
Yapmazsın biliyorum. Yap yap.
Yok. Yok.
Ben yapacağım çünkü.
Yok yani yok.
<laughs> Ben 2-2 diyorum. Gollü bir maç bekliyorum. Ofansif oynayacaklarını söylüyor Trabzonspor.
Bir gol daha attır bari Trabzonspor'a.
<laughs> Ya tamam. Zaten aklımda da o vardı. Yani birisi atarsa kesinlikle Trabzonspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Yok artık.
Kesinlikle kaybetmeyecek. Sen Beşiktaş'a daha yakınsın.
Yok canım yani yani gönlüm tabii şey ama yani şimdi izlediğim Beşiktaş'la izlediğim Trabzonspor arasında öyle hani öyle değil.
Yani elbette o başka bir şey. Realiteyi konuşuyorum ben. Okey. Ya bazen işte hoca dokunuş diye bir şey var ya. Geldiğinde ya bu adam bu böyle oynamıyordu deriz.
İnşallah.
Öyle bir saçmalıkla karşı karşıya kalırız.
İnşallah. İnşallah. Ha, inşallah.
Bak.
Yani Trabzonsporluyum inşallah.
Evet. <laughs> Bakalım o sonucu da haftaya beraber konuşacağız.
Ha şimdi
Bu arada da izleyenlerimize çok teşekkür ederim. Ya son haftalarda zaten 25-30 bin arasındaydık. Geçen haftaki bölümde 37 bine ulaştı. Beğenileriniz, yorumlarınız bizi çok etkiliyor. Abone olmanız vesaire. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Bu yüzden de çok teşekkür ediyorum ve bu bölüme ve bundan sonraki bölümlere de aynı şekilde destek olursanız Trabzonspor'un sesini sosyal medyada, dijitalde daha fazla çıkmasını, söz sahibi olmasını sağlayacaksınız. Umarım
vallahi hala evet sağ olun ya. Teşekkür ediyorum vallahi.
destek için minnettarız.
Eyvallah.
Umarım daha iyi noktalara geliriz diyelim.
Eyvallah yani. Bu kadarını hak ediyor muyum bilmiyorum ama eyvallah.
Evet, senin sayende abi ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Haftaya yeniden burada olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.